Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli kardeşlerim. Birkaç gün sonra yeni bir yıla gireceğimiz ve geride bırakmış olduğumuz bir yılı muhasebesini yapacağız. Değerli kardeşlerim, bir Müslümanın yılbaşını kutlaması ve kendisine ait olmayan eylemleri yapması doğru değildir değerli kardeşlerim. Hele hele şu an yaşanan Müslümanların zulme uğradığı bu dönemde Müslümanlara ait olmayan ve Batı'nın kendi istekleri gibi kutlamaları ve onlara benzemeye çalışmaları gerçekten insanları derin bir üzüntüye sevk etmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişi kime benzemek isterse onun dostudur değerli kardeşlerim. Durum böyle iken biz Müslümanlara benzemek zorundayız. Şayet biz Müslüman isek, çam ağaçlarının süslenmesi, tüketim furyasının patlaması ve insanların ahlak dışı hareketlerde bulunması, Batı'nın bize empoze etmiş olduğu büyük bir olaydır değerli kardeşlerim. Yılbaşını kutlamak istiyor isek, Hicri yılbaşımız vardır zaten. O gün sıkıntıdan refaha kavuştuğumuz günün şükrünü eda edebiliriz Allah'a. Çünkü biliyorsunuz tarihte Peygamber Efendimiz'e üç yıl boyunca ambargo uygulanan Mekke'de zorlu döneminde kurtuluşa, feraha eriştikleri gün, o günün takvim olarak Hicri takvim olarak günümüze kadar gelmektedir değerli kardeşlerim. Biz Müslümanlar eğer bir günü, bir yılı kutlamak istiyorsak, şükretmek istiyorsak Allah'a, o gün uğramış oldukları zulüm ve te- tecritten dolayı kurtuluşa ermesine vesile olan o günün hatırına Allah'a şükürlerde bulunma isteklerimizi yerine getirebiliriz değerli kardeşlerim. O Allah ki dar günden refah güne bizi kavuşturduğu için Allah'a şükürler ve secdeler yapabiliriz. Şükür secdesi yapabiliriz.
Ama şu an kullan-, şu an kutlayacaklarımız, yani iki bin yirmi üçün iki bin yirmi dörde bağlayan günü bize ait olan bir gün değildir değerli kardeşlerim. Biz gitgide batılaşıyoruz ve gitgide dinimizden uzaklaşıyoruz. İsmimiz Ahmet olabilir, ismimiz Ayşe olabilir, ismimiz Fatma olabilir, ismimiz İslam, Müslüman bir isim olabilir. Ama fiili ve hareketlerimiz hiç İslam'la alakası olmayacak şekilde devam ediyor. Bir Müslümanın düşünüp dur- durması gerekiyor. Ben neden bu duruma düştüm? Ben neden bana ait olmayan bir şeylerin savunucusu haline gelmişim? Değerli kardeşlerim. Toplumsal olarak ülkelerin işgal edilmesi savaşla başarılamaz. Ama eğer o toplumun inancını, yaşamını, giyim ve kuşamını kendisine benzettikleri zaman o toplum işgal edilse de ne olur, işgal edilmese de ne olur? Çünkü toplum zaten kendi kendine benzemeye çalışmaktadır. Ve o toplum işgal edilmesine de gerek kalmadan kendi kendini yok eder. Bugün sokaklarda baktığımız zaman gençlerimizin hareketlerine, konuşmalarına, birbirine karşı davranışlarını ve argo kelimelerin nasıl bir telaffuz edildiğini hepimiz göre-, görmekteyiz. Gençliğimizin elden gittiğini farkına ne zaman varacağımızı hatırlatılmak istemekteyiz. Birinci önceliğimiz ailemizi kötü alışkanlıklardan, çocuklarımızı kötü ortamlardan çekmek ve onlara güzel ahlak üzerine eğitimler vermemiz gerekmektedir. Çünkü Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman Allah'ın rahmetine mazhar olabilmemiz için, Allah'a yakın olabilmemiz için Allah'ın emirlerini yerine getirmek her Müslümanın üzerine farzdır. Allahu Teala günde beş vakit bizi huzuruna çağırıyor ve kendisine secde edilmesini emrettiği halde biz sanki ölmeyecekmişiz gibi bugün acelesi yok, yarın yaparız, yarın yaparız ders diyerek ömrümüzü kötü yollarda, ömrümüzü heba ederek ve sonda ömrün tükendiğinin farkına varmadan dünyada hiçbir e, iyilik, hiçbir güzellik ve hiçbir erzağımızı almadan Allah'ın huzuruna gittiğimiz zaman ve Allah bize sorduğu zaman, ey kulum, ben sana bu şekilde hareket etmeni istedim ama sen bana neyle geldin dediği zaman, o zamanki eğer ki bir azığı, bir yol, bir güzellikleri olmayan bir insanın düşünce, düşünülmesi hiç istemeyiz değerli kardeşlerim. Mükafat olarak Allah'ın bize cenneti vaat ettiğini ve azap olarak da cehennemi vaat edildiği güne doğru gidiyoruz. Çünkü o saat yaklaşıyor ve durmadan yaklaşmaktadır. Durum böyle iken bize ait olmayan, Müslümanlara ait olmayan eylemler içerisinde bulunmamakta ve Allah'ın emirlerine uymakta aceleci olmamız gerekmektedir. Tabi dediklerim Allah'a iman etmiş olanlara, Allah'a iman etmiş olanlar için bu dediklerim geçerlidir. Zaten Allah'a inanmayan bir insan her istediğini yapmakta özgürdür. Zira yaratıldığının ve hesaba çekileceğin günün e, herhangi bir inancı olmadığından dolayı, çünkü onun için cehennemin hazırlandığını hiç de farkında değildir değerli kardeşlerim. İnşallah Allah bütün evlatlarımızı, anne ve babalarımızı ve bütün müminleri rahmetinden mahrum etmesin. İnşallah sonu cennetle biten ömürler nasip etsin hepimize. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.